Sayın Adnan Oktar ne demişti, ne oldu? Sayın Adnan Oktar, yükselen PKK tehdidine karşı Türkiye'de kültürel ve askeri yönden güçlü bir seferberlik çalışmasına yönelmenin şart olduğunu sohbet programlarında sık sık tekrarlamaktadır. 29 Ağustos 2015 A9 TV.
3 dönem, 4 dönem askerlerimizi asker alalım geçici olarak 6 aylığına. En az 4 milyon askeri asker alalım. PKK sorunu kökten hallolur. Evet. Mesela Siirt'e 300 bin asker göndeririz. Diyarbakır'a 300 bin asker göndeririz. Adam ne yapsın orada o zaman ya? PKK'nın morali falan sıfır olur. Bitti yani.
19 Eylül 2015 A9 TV.
Hükümet asker takviyesi yapsın. Yani seferberlik hali önemli. Bak bu konuda yani gurur yapacak bir şey yok. İnat yapacak da bir şey yok. Sözümü dinlesinler. 6 aylığına 3 dönem askeri celbedelim. Seferberlikle. 4 milyon askerle konuyu kapatırız.
20 Kasım 2015 A9 TV.
Türkiye'de seferberlik ilan edilmesi lazım. Yani bu iş böyle sakinlikle çözülmez. Çılgınlıkla çözülür. Çılgın çıkışlarla çözülür.
7 Aralık 2015 A9 TV.
Buna karşı Türkiye'de esaslı bir seferberlik yapılması lazım. Hem kültürel bir seferberlik, milli şuur dersi diye bir ders konup PKK tehlikesi, Darwinizm, materyalizme, Stalinizme karşı gençler eğitilmesi lazım. Süratle bunun yapılması gerekiyor. Ayrıca askeri yönden de çok güçlü yeni bir yapılanmaya gidilmesi lazım. En az 4 milyon askerin silah altına alınması gerekiyor. Yani bu çok yıldırıcı olur. Yani herkesi sallar bu.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nu ziyareti sırasında sınır ötesi operasyon dahil MHP'nin hükümete terörle mücadelede tam destek vereceğini dile getirirken, özellikle son dönemde terörün hedefi olan büyük şehirlerde güvenlikli hassas bölgeler oluşturulmasını, Güneydoğu'da operasyon yapılan bölgelerde de olağanüstü hal ilan edilmesini istedi. 21 Mart 2016'da Sayın Cumhurbaşkanımız da Türk halkına seferberlik çağrısında bulunmuştur.
Teröre karşı, terör örgütlerine karşı, bu örgütler vasıtasıyla ülkemizi terbiye etmeye çalışanlara karşı Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'nın azmiyle yeni bir seferberlik çağrısı yapıyorum.